Belki burada kısaca kaderden bahsetmem lazım. Anlayabileceğimiz kadarıyla anlamamız gerekiyor. Bu öyle ki kendi suçumuzu, yanlışımızı Allah'a mal etmeyelim. Yanlış anlamayalım orayı. Allah her bir kula bir yol çizmiştir. Mesela Yusuf Aleyhisselam'ı örnek verdim. Allah ona bir yol çizdi. Bütün onları yaşaması gerekirdi. Ama doğru yapıyorsa imtihanı kazanıyor, yanlış yapıyor, yaparsa imtihanı kaybediyor. İmtihanı değiştiremez. Ama kendi doğrusu, yanlışı ona aittir. Bu tercih ona aittir. Buna cüz-i irade deniyor. Ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Bütün iyilikler size Allah'tan, bütün kötülükler kendi nefsinizdendir. Kendi nefsinin kötülüğünü bana mal etme diyor Allah. Ben sadece senin için hayır dilemişim. Ne ki hayırdır o bendendir. Eğer bir şer varsa sen hayırdan kaçtığın içindir. Ve hayırdan kaçman senin için şer olmuştur. Kaybetmişsin. Evet, sabrı söylemiştik. Allah sabret demişti. Sabır bu durumda imanın yarısıdır. Şükür de öteki yarısıdır. Sabır Allah'ın hükmüne razı olmaktır. Allah'ın mülkü, mülkün sahibi olarak kabul etmektir. Önümüze ne gelirse gelsin, başımıza ne gelirse gelsin, bu Allah'tandır deyip Allah'a itiraz etmeden onu kabul edip kazanmaya çalışmaktır. Şükür de nimeti Allah'tan bilip şükretmektir. Gereğini yapmaktır. Allah o nimeti nasıl kullanmamızı, sarf etmemizi, onunla ne yapmamız gerektiğini zaten öğretmiştir. Allah'ın muradına uygun nimeti kullanırsan şükretmiş olursun. Evet. Sevdiğin her şey nimettir. Göz de bir nimettir, kulak da nimettir, akıl da nimettir, mal da nimettir, iman da nimettir, muhabbet de nimettir, ilim de nimettir. Evet, neyi ki seviyorsan, ne ki sana lazımdır, o bir nimettir. Musibetse nimetin yokluğu demektir. Mahrumiyeti demektir. Evet, nimet de, musibet de Allah'tanmış. Yazmış ve gönderiyor. Kader buydu. Sana düşen Allah'tan bilmektir. Allah'ın emrettiği gibi onu kullanmaktır, anlamaktır. Öyle yaparsan kazanıyorsun, yapmazsan kendine zulmetmiş oluyorsun. Hem dünyada senin için musibet olur, hem ahirette musibet olur. Onu değiştiremiyorsun yani. Evet, sabır namazdan da önce gelir, hacdan da önce gelir, zekattan da önce gelir.
İmanın şartıymış. Allah hepsinden önce zikretti yani. Aynı zamanda bir davetçinin davet ederken sabretmesi gerektiğini, kendisine ne söylenirse söylensin, onların sözüne sabretmesi gerektiğini, bir de onlardan güzellikle ayrıl buyurdu. Güzel bir hicretle onlardan hicret et dedi. Onları terk et, kendi haline bırak demedi. Evet. O anda ayrıl, sonra tekrar davet et. Sana laf söylerlerse, hakaret ederlerse o anda onları güzellikle terk et ama tekrar davet et. Zaten öyle yapmıştı. Müminin de böyle yapması lazım. Yoksa bir sefer söyledim, artık bırakıyorum, beni ilgilendirmez diyemez. Eğer peygamberini kendisine örnek almışsa. Bu ona kazandırıyor. Ne demiş oluyor? Ya Rabbi, ben senin dininin hizmetçisiyim, Kur'an'ın hizmetçisiyim, senin peygamberinin hizmetçisiyim. Onun yanındayım, onu destekliyorum. Ona selavat getiriyorum. Selavat budur. Onu desteklemek, yanında olmak. Eğer birinde sabır yoksa bunu beceremez. Çünkü imanının yarısı yoktur. Sabrı ne kadarsa, şükrü ne kadarsa imanı da o kadardır. وَزَرْنِ وَالْمُكَذِّب۪ينَ اُولِن نَعْمَ. Allah onları bana bırak dedi. Kimi bırak dedi? O yalancıları, o yalanlayanları bana bırak dedi. Seni